Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavuklarımıza efsane bir karışım hazırlayacağız. Ee, burada malzemelerimi tanıtayım. Burada pul biber, şurada bir vitamin var. Burada keçi boynuzu tozumuz, bir de e, yumurtamız var. İlk buna bir su doldurak gerek, sıcak su.
Evet. Dolduralım.
Önce ben açtık sıcak suyumuzu.
Ne olur.
Azıcık da soğuk koyalım.
Allah.
Soğuk sıcak. Soğuk.
İyi mi? Tamam.
Çok oldu.
Bayağı oldu. Tamam yeter gel.
İyi diye düşünüyorum.
İdeal.
Bir tane suyumuzu koyayım.
Geç bakayım.
Bakayım. Şimdi ilk olarak yumurta evimize hepsini döksek mi?
Yok bu hepsini dökme.
Dökek dökek.
Hepsini.
Hepsini. Arkadaşlar bu karışım tavuklarımızın yumurtlamasına, yanından tutun, iştahına, çoğu şeyde faydalı. Ya Allah.
Bismillah.
Oo. Oo.
Hepsini döksene.
Dök gitsin be. İnşallah su fazla olmamıştır. Şimdi şöyle keçi boynuzu tozumuzu alalım.
Şimdi <clears throat>
Nasıl açacağız şimdi? Hadi. Şunu
yırt gitsin. <laughs>
yok yok yırtamayız. Azıcık uzay. Ha gayret açılacak yarın inşallah.
Hadi. İki saat sonra açarız biz bunu.
Ha gayret.
Açılıyor.
Açılıyor.
Açılıyor. Açtık.
Açtık. Arkadaşlar en önemli malzeme bu neredeyse. Yani keçi boynuzu tozu. Ve bir avuç alıyorum.
Ama şey kok şey şey valla çok güzel koktu ha.
Kakaoya benziyor. Tamam, dağıtmayalım.
Bence de yeter.
Arkadaşlar burada biberimiz var.
Acı biber, <clears throat> pul biberi. Yani pul biber diyor.
Azıcık geri git. Yumurtayı unuttuk ya. Olsun şimdi kümesten taze taze alırız.
Ya çok çok güzel oldu ha, rengi. Bu ne?
Burada vitamin var.
Bu ne? Ha.
Geri git Enes.
Tamam. <clears throat>
Ben vitamin hepsini dökelim.
Bu da çok güzel koktu. Ne oldu? Değişik bir karışım oldu.
Hı. Enes sen ver kamerayı bana. Git üç tane yumurta kap gel. Koş. Arkadaşlar şöyle karışımımız efsane gözüküyor. Bir de yumurta kattım mı? Bir de karıştırdım mı? Of, tadından doyum olmaz. Azıcık daha tak mı biber? Vallahi. Acıymış lan. Ben bunu acı değil diye biliyordum. Enes gelsin başlayak. Arkadaşlar yumurtaları da aldık. Başlayak. Kırak bakalım. Oh.
Oh, sarı sarı.
Arkadaşlar ben kabuğunu atıyorum.
Yumurta gömüldü.
Hadi bakalım hangisi kazanır?
Hangisi abi? Kır.
Aa, bu patladı valla.
Hay.
Hiçbir şey yok bunda.
Şu sağlam çıktı yerdeki.
Oh.
Oh. Bu.
Bunu da buraya tak.
Ah.
Şimdi sopamız vardı. Heh.
Sopa şurada.
Bu da şöyle arkadaşlar. Böyle kıvam alana kadar güzelce karıştıracağız. Oh oh. Yeme de yanında yat.
Ay.
Oraya tavukları ziyafet çekecek şimdi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ya Allah. Arkadaşlar şöyle var ya, mis mis. Hadi gidiyoruz. Ah gelmiş bizimki.
Anam kedi geldi.
Şşt, dur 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 dur. Geri bas geri bas geri bas arkadaşlar.
Kış.
Gel gel gel.
Of aferin benim kızım.
Evet tamam.
Geliyor.
Arkadaşlar.
Lezzet geliyor lezzet. Bekle dur açayım.
Ben açarım.
Evet lezzet.
Sen ver şeyi bana at. Kapat.
Anam.
Hadi gel.
Ver.
Dur dursun ben de. Arkadaşlar tavuğumuz orada yemeği bekliyor. Tut Enes.
Bismillah.
Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz.
Şimdi.
İyi yemliklerimiz de temizmiş.
Bak buna mı dökeyim?
Yok ilk şuna birazcık dökeyim şuraya.
Dök.
Ya Allah avuçluyorum artık.
Baba bak nasıl yiyorlar.
Oh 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 oh.
Kapış kapış. Hey kaşlarım.
İyi kafalar oldu. Hoppa.
Bekledik.
Ya Allah. Arkadaşlar gelin. Durun durun sakin ol. Yavaş yavaş. İştahlı iştahlı yiyorlar vallahi. Azıcık da ördeklere kalsın. Dur dur. Yavaş. Oh. Al bırakma sen ye, sana yedirmiyorlar.
Kapış kapışa gidiyor. Evet, hele şurası.
Sen bunları çek, ben azıcık ördeklere de vereyim.
Baba.
<laughs> İn lan aşağı.
İn. Baba.
Ben de. Sen dur burada. Ben ördeklerimize de
Bitirmişler lan. Abi buradakini bitirmişler. Evet. Buraya geldi. Kapış kapış gidiyor.
şuraya bir avuç daha tak.
Burada bitmiş.
Çekil.
Çekil. Baba.
Oh oh vallahi var ya. Kavga etme lan. Ben kapatayım şunu. Yiyebilirsiniz. Kedi de geldi.
Kediye bak nereden geldi.
Gel gel sen de ye.
Şuradan tırmanıyor. Gel.
Arkadaşlar şöyle videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.